Nasıl izin verirsiniz? Nasıl? Ulayıcının tek derdi Batuga'nın ölmesi. Batuga, önünü ardını düşünmeden bir yola girmez kız. Çoban Hanım haklı. Hem Batuga teginim, onu düşündüğün kadar bebeğini de düşünmeni ister. Az sakin ol, yeni uyandım. Yok, Sen Batuk'a mı aşık ol? Ben babasız kaldım. it's hoş bir ziyaret Prenses Vera. Buyur. Batuga'nın getirilişini kutlamak gerek. İmparator Lidan. Fıçılarda beklettiğim kımızdan ikram etmek istedim sana. Bu beni şaşırttı ama mutlu etti. Benim tek istediğim Temur'un tahta geçmesidir. Sen de buna bu sözü verdin. Neden dost olmayalım? Ayrıca bir gün ikimizin de torunu bu tahtın sahibi olacak. Öyle değil mi? Elbette. Ama önce Temur'un taht için karşıma gelmesi gerek öyle değil mi? Dur. Ulaycı'ya güvenim sonsuzdur. Ama izninizle tedbirli olmakta fayda var. Hiç. Bu yaptığın bana hakaret etme Ben sadece dostane bir amaçla. Hiç. Yakalayın. Atın zindana. Oğla birlikte can alınacak. Canını kurtardığın baban, sevdiğin adamı öldürecek için? Senin oğlun beni hiç sevmedi Ula Beni sevmeyen adam için babamı öldürmene izin vermem. Oğlumu öldürme Lidan. Yalvarırım oğlum öldürme. Elimde bir tek temurum kaldı. Bırak. Yalvarırım. Bulacağım. Bulacağım. Bırak. Bırak. Bulacağım. başarmış. Tabii başaracak. Kimin kandaşı? bu saraya. Şimdi de soyumuzu bitirdin. <laughs> Eline kan bulaştı Batuba. Kandaşının kanı. Evdeşinin kanı. O tünelden girince hepsi ölecekler. Senin yüzünden ölecekler. Batugayı sizi bırakmam. Dağsana, gök batugeye emanet. İkisi de karnındaki bebeğiyle yaşayacak. Ayna! <laughs> <Ne? gülüyor>